Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Clash Royale'in en popüler olduğu dönemde tahminen yıl iki bin on sekiz iki bin on dokuz falan olması lazım. Clash Royale denince akla gelen deste Çift Prens dev destesiydi ve herkes oynuyordu neredeyse. Bu desteği eskiden bilmeyen oynamayan yoktu. Hem şöyle bir eskileri hatırlayalım dedim. Clash Royale'in böyle adil olduğu, oynarken keyif aldığımız zamanları hatırlamak adına böyle bir deste yaptım. Zaten daha önce de böyle bir desteğiyle neredeyse hiç oynamadık. Yani bir yandan da böyle bir farklılık olsun istedim. Şuraya geçelim. Bir e, efsanevi sandığımız var. Umarım balıkçı çıkmaz diyelim. Sandık anahtarımız var. Direkt açabiliyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Balıkçı çıkarsa tüm videoda motivasyonum düşebilir. Bunu bir işaret olarak algılarım. Güzel. Ee, böyle deli profesör gibi tipi olan elektro büyücü çıktı. Bu arada arkadaşlar hani böyle videoda e, yanlış bir hamle yapmamak adına elim ısınsın diye iki tane maç attım. Sabah saat daha sekiz buçuk falan bu arada. Sabah kahvaltısı niyetine iki tane Japon dom attım. Yani çok gayet enerjim yerinde. İlk rakibimizi bulalım hemen. Güzel, çabuk buldu. Tamam, bol şans diyelim. İbnelik yapmayalım. Düzgünce başlayalım şöyle. Arkadan bir bombacıyla çıkıyorum. Evrim hızlı dönsün. Bombacı evrimin de yani iki ay falan oldu herhalde, kullanmadık. Aslında hala çok güçlü ama nedense metadan düştü. Oynanmıyor. Tamam, Anka ile çıkalım arkadan. Adam oklar attı. Bir iksir kârdaydık aslında. O yüzden direkt on iksir olduğu gibi bastım. Şu an hata çıkabilecek bir e, devim yok. Bir şeyim yok. Prens de atmak çok agresif olur sanki ya. En arkadan çıkalım Prens'e. Önden atmayalım. Anka gitsin şu an. Zaten daha rakibin destesini öğrenmek için bu hamleleri yapıyoruz şu anlık. O, o da mı var? Kara Prens atalım, anca hızlanır zaten. Şimdi tamam, şunun hızını şöyle bir keselim. En azından hızlanıp vurmasın. Bir tane vurdu sadece. Bir dev atalım. Kara Prens anca hızlanır zaten. Sağ taraftaki elemanı bırakıyorum. Bir oklar atalım. Adamın Kara Prensi hızlanmadı bile, fark ettiniz mi? Bu arada okları kaleye vurdurmamışız. Sonradan fark ettim. Tamam, güzel bir hasar. Daha ilk gittiğimizde bile iyi bir hasar verecektik de yani bekle, beklediğim kadar olmadı yine de. Olsun. Şöyle bir bombacı atalım. Savunmamızı yatalım, yapalım. Aa, adamın herhalde bombacıya böyle bir tiki var demek ki yani. Bombacıyı gördüğü zaman okları hiç düşünmüyor bile yani. Böyle bir atmasam mı acaba demiyor. Direkt atıyor. Koç biniciyle yapabilir savunmayı da. Yapacak bir şey yok. Şimdi sağ taraftan da hasar vurmamış. Kale canlarını eşleyelim diyecektim ama. Yarasaları her türlü savunuruz. Bir elektro büyücüyü şöyle durduralım. İkinciyi de vuracak. Yapacak bir şey yok. Evet. Ve şu an koç biniciyi atması lazım. Ben onun yerinde olsam koç binici artı yarasa yapardım herhalde bu durumda ama. Alev topumuz var gerçi. Tamam, adam oynayamıyor herhalde. Eli kart basmaya gitmiyor. Böyle heyecanlanıyor demek ki. Ben atayım arkadan yine. Hep ben başlıyorum ama bugün niye bilmiyorum. İnşallah internetin gitmiştir. Bunun bir açıklaması yok çünkü. Şöyle bir dev yapalım. Gerçekten adamın interneti gitti demek ki. Direkt prensimizi daha gitmemiş. E neyi bekliyorsun gülüm o zaman bir saattir? Gerçekten abartsız yani, ne kadar zaman geçti ya. Anka kuşu da çok yavaş kalıyor ama.
Neyse. Şöyle birazcık onu darlamakta fayda var. Neyse buradan çok bir şey çıkmaz. Evrimli çarpmayı da savunmada kullanmak istiyorum zaten. Bir bombacı atalım. Bir de çarpma atalım şöyle bir. Güzel. Yani bu iyi olmadı sadece. Prens'le arkadan çıkalım, bir koç binici atmasını istemiyorum. Az önce gerçekten adamın internete gittiğine inandım ya da gitti de ondan sonra mı toparladı acaba diye de düşünüyorum bir yandan. Bir de Kara Prens atalım. Ne olur yarasa at. Şöyle bir hadi bir ihtimal. Neyse çarpmamız hala elimizde. Güzel. O kuleyi alabilir miyiz bu gittiğimizde? Artık Kara Prens bizim neden adamın Kara Prens'ini öldüremiyor ya? Bir çıldıracağım. Ha, ilk defa bu kadar sakin güzel bir giriş yaptım diyorum. Bizim Kara Prens adamın yarım canlı Kara Prens'ini üç üç gürz vuruşunda öldüremedi ya. Yazık. Tebrik edelim şöyle. Neyse iyi oyun diyelim. Adam da güzel direndi. Tamam, ikinci rakibimizi de bulalım. Umarım güzel bir eşleşme gelir. Ee, böyle tek korktuğum şey felaket kulesi falan gelse de evrimli çarpmayla geçeriz. Pekka gelmesin yeterli. Pekka gelmediği sürece çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kara Prens'le çıkalım biz de. Dediğim gibi ilk attığımız kartlar zaten daha çok hani rakibin destesini öğrenmek adına oluyor. O yüzden böyle basit kartları elimizden çıkartabiliyoruz. Tamam, bundan sonraki elimizden çıkartacağımız kart Prens olsun. Zaten on iksir de doldu bir yandan. Özellik basacak mı acaba? Neyse göreceğiz. Kule ile beraber vuralım. Güzel. Az önce ne dediğimi hatırlıyorsunuz değil mi? Tamam, şu yavaş kartı çekelim şöyle. Bir an gelmeyecek zannettim ve tam böyle anasına sövecektim biliyor musunuz? Ya az önce dedim inşallah P K gelmez dedim ya. Daha yeni çünkü daha saat sabahın dokuzu siktir boktan Supercell ekibi. Gerizekalı ekip. Çin ekibi duyuyor musunuz? Korkudan yirmi iki bin kilometre karelik suru yaptıranlar. Neyse. Zorbalayacağım bunları ya. Tabii ki zorbalayacaksın.
Just sharpening my knife.
Bir prens atalım. Şimdi kulesinin enerjisi bitik olduğu için bunu birazcık zorlamam lazım. Bir kuleyi erken düşürürsem gene bir ihtimal şansım oluyor çünkü. Sen nereden biliyorsun lan özellik basmayı? Böyle çılgın şeyler yapma. Almış P K'yı gelmiş karşıma. İşte Supercell ekibi şu an diyor ki sabah sabah benim anama söv diyor. Hiç çekinme diyor. Benim anama söv diyor. Küfret diyor. Hiç çekinme diyor da ben terbiyeli bir adamım ya. Ben sövmeyeceğim. Şöyle bombacıyı atmış olmak için hem de bir yandan evrimi dönsün. Bundan sonra atağa matağa çıkmayacağız zaten. Atağa çıkarsak direkt e, P K ile böyle mahvedecek bizi yani. Atalım okları. Ana kuleyi açtırmayacağım. Onun önüne çünkü bir kart gelebilirdi. Gerçi Fabri. Adamın ismi Fabri. Kart gelmeye de bilirdi. Evet. İsme bakınca hiçbir umut vermiyor çünkü. Hayır, savunma yapacak böyle bir evrimli iskeletimiz falan olsaydı gene bir ihtimal şansımız var da o da yok. İyice sıkıntıdayım ben şu an yani. Arkadan çıkmaya başlayalım. Özellik erken tutar bu işini de. Belki şöyle. Evet, Anka'yı kilitledim.
Yok, hiç düşünmem, atarım burada oklarımı. Bir anka kuşu savunmayı hazırlıyorum bir yandan. Bir prens atalım. Geriye geleceksin mi? Gelmeyeceksin değil mi? Tamam, kara prens atmazsak olmaz. Mecburum. Vallahi bir şekilde yine savunduk be. Şöyle bir bombacı hemen. Güzel. Bir çarpma da atalım. Tamam, bir oklar. Rakibi tebrik edelim ya. Rakibi tebrik edelim. Şöyle daha büyük bir tebrik edelim şöyle. Fabri. Evet. Bir daha bu ismi koymayacaksın kendine. Yemin ediyorum şu bana desin ki, bu Fabri bana ulaşsın mesela. Gelsin klanıma örnek veriyorum. Desin ki ya ben ismimi Fabri koydum ama işte çocukken yaşım on ikiydi, on üçtü koymuştum. Şu an ismimi de değiştirmek istiyorum, elmasım yok. Yemin ediyorum o elmas parasını yükleyip de bunun ismini değiştirtmezsem şerefsizim. O kadar takıyorum ismi, evet. O kadar takıyorum. Neyse, bir diğer garibanı bulalım bakalım. Allah'tan evrimli oynuyoruz desteği. Zaten tahmin ettim ibne ibne eşleşme geleceğini. Çünkü her gün yaşadığım olay. Zaten daha maça girirken umarım Pekka gelmez diyorum. Pekka geliyor. Atalım çarpma. Oyna. Oyna. Sadece bir tarafa oklar atalım. Sol tarafa attım. Yapacak bir şey yok çünkü ortadan basıp da savunma da yapamayacağız. Şimdi Kara Prens'i şöyle kullanalım. Sonrasında arkaya döneceksin mi lan? Eyvah. Bir tanesine vurdu dönüp bir de. Ulan bari daha fazla bir şeyler. Neyse. Onu da öldüremeyecek. Evet, ona da vuramadı. Güzel güzel, yapacak bir şey yok. Tamam, şöyle bir çıkalım. İskelet tarzı bir şey de yoktur yani inşallah. O, o da mı var? Ne güzel, iyi hazırlanmışsın ya. Tebrik ediyorum. Rakibimi tebrik ediyorum. Müthiş bir analiz yeteneği. Bu taraftan fişekçi inşallah, evet öldü. Güzel. Abi yediğimiz hasarı biz neyle telafi edeceğiz? Umarım felaket kulesi falan yoktur bari. Yani o da varsa çünkü. Evet, çok hasar olarak gerideyiz yani. iki bin üç yüz hasar geride başladık. Toparlanır umarım. Hayır, bir hatalı da oynamadık aslında. Orada sadece Kara Prens'e güvendim ama elimde bir şey yoktu atabilecek. Tamam, biz de Anka ile beraber çıkalım. Şimdi çarpmayı attığımız için şey yapabilir. İskelet fıçısıyla girmek isteyebilir ama bu sefer de bombacıya güveneceğiz. Bombacıya, bombacı hiçbir zaman güvenimi boşa çıkartmıyor. Bunu çok ciddi söylüyorum. Evet, bombacı olmasa da orada prensimiz var. Kara Prens'i atalım orada. Güzel. Hmm. Tamam. Burada savunma yapıp sonrasında güzel bir kontra atağa çıkacağım. Aradığım fırsatı şu an bulmuş olabilirim. Bombacımı öldürme şerefsiz. Öldürme dedim diye öldürdün değil mi? Sen yoksa akıl edemezsin. Seni bilirim.
Neyse. Keşke anka kuşum orada hayatta olsaydı. Bir oklar atalım. Duruma göre evrimli çarpmayı hemen elimden çıkartırım. Tamam. Burada evrimli çarpmayı da elimizden çıkartacağız. Bir bombacıyı şöyle kullansak yeterli olur mu? Sonrasında Kara Prens de atalım. Güzel oldu bile. Hasar da yakaladık. Güzel, muhafızları bir kart sonra dönecek. Şu an mu- muhafızları döndü aslında. Tamam, onu öldürdük. Çıkalım. Bir atağa çıkalım. Hmm. Güzel. Oklar için daha iyi de bir fırsat gelmez zaten. Soldan pek e, zaten canımız var. O yüzden rahatım. Bir çarpma atalım hemen. Alev topunu dönmeye başlıyorum. Zaten yirmi saniye var. Bundan sonra yapacağı atak benim için çok tehlikeli olmaz. Şimdi savunmayı devle yapalım. Uzun süreli güzel bir savunma kartı. Hemen şöyle bir e, atacağımızı atalım. Bir bombacı artı çarpma maçı bitirelim. Rakibi de tebrik edelim. Rakibi de tebrik edelim. Sen ortadan öyle goblinler böl. Goblinler sonra yeterli olmaz. Bakarsın rakibin ok atarsa sonra muhafızları böyle ortadan. Ha, o da diyelim ki yeterli olmadı. Fişekçi at, sonra da duvar yıkıcıları böyle ortadan. Sana yakışıyor. Klanına bakıyorum şöyle, sana bayağı yakışıyor hatta. Evet. Bayağı yakışıyor sana. Nereden bu bilmiyorum. Eski Clash Royale oynayalım dedik de karşımıza gelen adamlar bildiğin yeni modern ipne destesi. Hani eski desteler gelmiyor işte karşımıza. Onu da ayarlayamıyorum, ne yapayım. Şuradan bir şampiyon kart belki çıkarsa moralim yerine gelebilir. Evet. Golem şampiyon kart çok güzel. Efsanevi bile vermedi. Biz hani bir de şampiyon falan diyoruz. Adam efsanevi bile vermedi bize. Elit Barbar iksir golemi oynayacak kadar şerefsiz değilsindir değil mi? Neyse değilsindir ya. Şöyle bombacıyla çıkalım arkadan. Bol şans diyelim. Dilim varmıyor demeye ama. Prens'le yapalım savunmayı. Merak etmeyin, mini Pekka oradan geliyor. Oo, çarpma atıyor. Bayağı bir şeyler biliyorsun sen. Bir dev atalım. Ne olur öne geçme. Ne olur öne geçme. Prense bir şey atmak zorunda kalsın. Bir çarpma hemen. Ah be, birazcık daha erken tutsak çarpmayı ama. Okları da atacağım. İksir olarak bu arada üç iksir falan gerideyim adama karşı ama yapacak bir şey yok. Bu kadar hasar vurmaya değerdi üç iksir geride olmak. Şimdi arkasına mini Pekka gelir mi acaba? Of. Bir alev topu. Neyle yapsam savunmayı ya? Sadece bombacı atalım. Çok hani arkadan mini Pekka gelir mi diye düşündüğüm için bekledim de. Kara Prens'i direkt kulenin dibine atacağız. İyi ya. Hasar olarak en azından hani bin iki yüz falan öndeyiz. O kadar bile yok galiba da olsun. En azından üstünlüğümüz var. Bravo diyelim. Sen bayağı iyi çarpma atıyorsun. Ha, kim öğretti sana? Çarpma atmayı kim öğretti? Oyuna girerken herhalde öğrettiler buna çarpma atmayı. Abisi falan telefonu tutup buna çarpma atmayı öğretti herhalde. Her şeye çarpma atıyor çünkü. Gerçi evrim dönsün diye yapıyor da. Az önceki eleman beni çok tilt etti. Herhalde ondan buna saldırıyorum şu an. O da mı var?
Karşıda iş yapmazsın değil mi? Bendeki gibi çalış, olur mu? Sanki ben, ben oynuyormuşum seni gibi çalış. Kıvılcım İpmez, sana sesleniyorum. Hadi bakalım. Bir çarpma. Düzgün takip et be kardeşim artık. Hadi be. E hadi be. Yani belki mini Pekka gelir. Tamam, güzel. Sağlı sollu bir hata çık- çıkmış gibiyiz. İlk önce solu alacağımızı garanti edelim. Anka kuşumuzun yumurtası da var. Ona bir şey atması gerekir. Atmazsa ortadan bir atak başlatabilirim. Tamam, çok güzel. Okların müthişliğine bak şimdi. Oh be. Şöyle bir anka kuşuyla sağdan çıkalım. Sağdan bir atak yapmasını istemiyorum. İskelet ordusunu yani destekleyemez. Şöyle bombacı bir tık önden atıyorum. Bir ok tahmini falan yapmasın. Kara Prens'le arkadan çıkalım. Maçı garantilediğimi düşünüyorum şu anda. Tamam, şöyle bir devle beraber çıkalım. Hiç vurdurtmayalım. Hem mini Pekka alev topuna kurban gitsin hem öbürünü alalım. Anka kuşumuz da kaleye kilitlenemedi tabi. Olsun. Güzel bir atak yaptık. Sol tarafa hala bir şey atması gerekiyor. Tamam, bombacıyla yine savunmayı yapalım. Şöyle bir oklar. Orayı bile alamayacaksın değil mi? Sol tarafı alsa da sağ tarafı zaten alacaktım. Yani adama karşı kurduğum üstünlüğü zaten fark etmişizdir hepimiz. Sadece Kıvılcım'a karşı en güzel şansımız evrimli çarpmaydı ama ilk kuleyi zaten buna göre düşürmedik. Sadece yan tarafa iyi bir hasar vermiş olduk. Farkında mısınız? Ne kadar böyle şerefsiz destesi, putperest destesi varsa bana denk geldi. Ve ben e, eski Clash Royale ararken yani. Heh, şimdiki rakip de Japon. Bakalım bu ne destesi oynuyor. Bu da önemli çünkü. Büyüklük bizde kalsın hadi. Bol Az önce ne kadar zorlandık bunlara karşı savunma yaparken ya. Neyse, iyi tarafından bakalım. Topçu kulesi oynamıyoruz en azından. Yani iyi tarafı bu. Bombacı aslan evladım, çok güveniyorum. Tam prens orada yaşayacak. Sonrasında bir prens artı. Artı değil. Sadece böyle bir hata çıkalım. Hmm. O da mı var ya? Ne var ne yok deste. Nasıl bir deste bu? Dev iskelet nasıl metaya girdi ya? Bir güçlendirme almadı, bir şey almadı zaten. Son iki üç gündür çok denk geliyor. Bunu öldürelim. Domuzcuk da çıkarttı değil mi? Tamam. Savunmayı çarpmayla yapalım. Bombacıyla yapmayı isterdim aslında. Ananın. Ulan klon ne alaka oğlum? Hiç beklemiyordum. Çok hazırlıksız oldu be klonda.
Bombacıyı tek göndereceğimize Kara Prens'le beraber çıkalım. Bir sonraki kartımız zaten, yani bombacı olarak bir sonraki kartımız evrimli. Hızlan hızlan Kara Prens. Neden hızlanmıyorsun sen? Kara Prens bilmiyorum gerçekten neden hızlanmıyor acaba? Bunlardan biri gelir de ikisi gelmez değil mi? Evet. Tamam, şöyle prensimiz yaşıyor en azından. Acayip hasar yiyoruz. Gittikçe hasar yiyoruz. Ona çarpma atmayacağım. Zaten anka kuşum oradan devam ediyor. Topçu kulesine karşı yumurtayı da koruyamıyoruz. O da biraz sıkıntı işte benim için. Bir de o var. En azından yumurtanın patlama hasarı kulede. Tamam, bir devle beraber çıkalım. Evrimli bombacıyı mutlaka büyüsü vardır ama şu an beklemiyordur. Şöyle bir atalım evrimli bombacımızı. Bir de arkadan Kara Prens'e çıkalım. Bir, iki defa sektirdi, çok güzel. Bir tane daha vurdu, süper oldu bu. Keşke alev topuyla erken çıksaydık. Şöyle bir oklar yapalım hemen orada. Hemen bir çarpma. Yani savunmayı hiç yapamadık. Neden orospu çocuğu destesi oynadın peki? <sighs> Ya şimdi bunu anasına söylesem bir de günaha giriyorum ya, o daha da garip. Neyse, tövbe estağfurullah. İyice şöyle bir ok atalım. Oynadığın desteğe. Utanmıyorsun be şerefsiz. Vallahi utanmıyorsun. Çıkalım, devle deneyeceğiz şansımız abi, ne yapalım. Yo yo, sen şey yapma öyle. Yok, gene Kara Prens yetişmedi bu arada. Gene devi çekti. Orospu çocuğu balıkçı. Kırmızı bereli putperest. Japon'un balıkçısı. Japon'un balıkçısı, evet. Arkadaşlar şimdi e, tabii ki bu maçı da yayınlayacağım. Hani bunu arka planda oynayıp da videodan çıkartmayacağım. Bir Japon'a yenilmedik. Biz Japon'a falan yenilmedik. Böyle bir şey katiyen, kesinlikle kati suretle yok. Neden? E, çünkü gördüğünüz gibi Supercell ekibi oynuyor zaten karşıda. Yani bu desteği üç maçın ikisinde böyle bir eşleşme alıyoruz. Diğerinde sadece dev iskeletle balıkçı yoktu. O da, onda da hani Goblin bölüyor, Goblin'i öldürüyorsun, Goblin çetesi atıyor, onu öldürüyorsun, minyonlar atıyor falan. Bu orospu çocuğunun da klonuna kurban gittik. Al gene Japon geldi. E şimdi seni cezalandıracağım. Az önce arkadaşım beni Supercell ekibiyle beraber böyle bir Haçlı ordusuyla beraber yendi ama ben seni sikip atacağım şimdi. Peki. Peki. Sakin olalım. Sinirlenip maç kaybetmeyelim. Bu çok önemli bir şey. Tamam, şöyle bir... Ne alaka ya? Abi şaka gibi. Tamam, şu umarım bizim prens erken vuruyordur. Çok güzel. Prense bir tane Pekka geçirseydi çünkü bu hata tutamayacaktık. Sağdan ona rağmen çok hasar yedik. Şimdi ağır bir hata çıktı. Kara Prens geç öne. Kara Prens öne geç.
Farkında mısınız bir şey? Yine Pekka oynuyor. Yine Pekka oynuyor şerefsiz. Puta tapan oyuncu gene Pekka oynuyor. Evet. Olsun. Oynasın. Japon zaten. Yenerim. Ne oynadığı çok önemli değil. Az önce Supercell ekibinin de desteği olduğu için klon falan hani böyle hiç alakasız beklenmedik kartlar. Meta destesi de değil, insan tahmin edemiyordu üstüne üstlük. Atağa çıkacağım. Yapacak bir şey yok. Bir yandan haydutu şöyle bir hemen çekeceğim. Anka kuşum onu öldürsün diye. Sonrasında prens birazcık hızlanacak gibi şöyle arkalı atalım. En azından Pekka'yı, evet. Şu an Pekka ile hiçbir şey yapamaz. Rahat olun. Yani yapamaz derken e, bir atak yapamaz. Öyle söyleyeyim daha doğru anlaşılsın. Bir kara prens atalım. Sonrasında şu şerefsizi de öldüremeyecek kara prens, biliyor musunuz? Çünkü çok zayıf bir kart. Evet. E vur artık. Sen de o, o bizim rakibimiz, dostumuz değil. Sen niye vurmuyorsun? Evrimli bombacım dönsün şöyle arkadan çıkayım. P K ile gelecek büyük ihtimalle. Arkadan koçbaşı attıysa. Evrimli çarpma bence kullanılmaz burada. Alev topunu atalım onun yerine. Tamam, güzel. Bir dev atalım. Hmm. Şöyle bir bombacı. Güzel. İşte götü dara düşünce de hemen başka kartlar çıkartıveriyor elinden. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? O canlı hızlan vur. Adamsın sen. İşte bu. İşte bu. Japonlara olan üstünlüğümüzü gösterelim ya. Çok güzel. Bir oklar. Şöyle bir bombacı. Nasıl salaklığı görüyorsunuz değil mi? Garibanlığı. Garibanlığı görüyorsunuz değil mi? Atağa çıkmayayım diye Pekka falan atıyor bir de. Seni utanmaz, seni namussuz, ırz düşmanı, seni ahlaksız. Şöyle bir soldan şunu keselim. Tamam, o gelsin şöyle. Bir de bombacı. Güzel ya. Baya güzel. Çarpmayı atalım şöyle. Sağdan hala hasar olarak e, önde. Hemen evrimli bombacıyı kitlemeyi deneyeceğim. Alev topunu atması benim için daha iyi olabilir. Tamam, bekleyelim. Vay be, değil mi? Sana vay be. Bu desteğiyle yenemezsen sakın ağzını açma, kapatırım. O ağzını büzerim sonra. Tamam. Pekka'ya vur kaleye. Bombacı.
Bombacı kafir demek ya bugün, bilmiyorum. Bir, bir ibneliği bugün üstünde, bir putperestliği bugün üstünde. Koçbaşı atana gelmesin, erken kesiyorum önünü. Evet, nasıl Japon'un çünkü fikri olmaz, ben bilirim. Hemen önünü keserim. Japon'un önünü hiç düşünmeden böyle kesiyorum. Tamam, güzel. Şöyle bir çarpma da atalım. Bir oklar. Kaleye yalandan hasar veriyorum artık. Burada alev topunu atmayacağım. Kuleye atmak istiyorum. Prens ne güzelsin sen öyle. Seni tatlı o hak ettiklerini atmaya başlayalım mı? Evet, Japonlara, Japonlara ne yapıyorum video dışında diye soranlar çok oluyor. Emojiye göre anlayabilirsiniz. Aç ağzını, veriyorum zaten. Verdiğimi gördüler. Evet, verdiğimi zaten takipçiler gördü değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman ee, gö- görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Eşleşmeyi falan hiç anlatmaya gerek yok zaten. Hani dememe gerek var mı adamın bana çok ağır anti olduğunu, zaten oyunun satılık olduğunu söylememe gelen var mı gelen eşleşmelere göre? Ben hiç, hiç ben, yani bunları anlatmaya gerek yok. Şimdi bir de şunları çok görüyorum. İşte Japonlara laf atıyor. Adamların I Q'su yüz altı, yüz yedi bilmem ne. Kesinlikle bir hile hurda vardır orada. Yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi mesela diyorlar ki ben geçen baktım Türkiye'nin en zeki şehri diye. Eskişehir yazıyor. Kaç I Q ortalaması Eskişehir'in yüz dört yazıyor. Şimdi şey mi sizce? Yani sokaktan e, çekip böyle aldığımız her insan yüz dört I Q mu? Hayır. Zaten kimisi başvuruyor. Hani gidiyor diyor ki ya ben I Q testi yaptırmak istiyorum. İşte toplamda baktım, sayıya da baktım yani altı bin kişi üzerinden yapılmış. altı bin kişi üzerinden tüm şehir böyle I Q oranı ölçülmüş gibi yapıyorlar. Halbuki öyle değil. O kendine güvenen altı bin kişinin gelip yaptırdığı ölçüm yüz dört I Q ortalama. Yani Japonya'da böyle. Bu adamların taş çatlasın çok iyi niyetli ve tarafsız bakıyorum. I Q'su en fazla e, doksan dörttür zaten, seksen dokuz donuk zeka oluyor. Yani doksan dörttür. O da çok iyi niyetli düşünüyorum yani. Böyle e, kindar olduğumu bildiğim için o kinimi bir kenara bırakıp düşünüyorum. Maksimum doksan dört. Daha fazla değil. Kesinlikle daha fazla değil. Diyelim şuradan hadi moralimiz düzgün kapatalım. Dev sandıktan belki bir ihtimal şöyle efsanevi. Evet. Neyse arkadaşlar, deste bu. Zaten kopyalamanızı falan önermiyorum. Yani eski usul bir deste. Dediğim gibi yani yıl iki bin on dokuz iki bin yirmide oynanılan desteydi bunlar. Gerçi iki bin on dokuzda Anka Kuşu var mıydı onu da bilmiyorum ama iki bin yirmide garanti vardır herhalde. Anka Kuşu bayağı eski kartlardan bir tanesi. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.